Benzin ve motorin her ikisi de ham petrolden elde edilen yakıtlardır. Fakat kimyasal yapı ve özellikleri açısından önemli farklılıklar gösterirler. Benzin daha uçucu ve hafif hidrokarbonlardan oluşur. Bu özellik onun havayla kolayca karışmasını ve düşük sıcaklıklarda buharlaşmasını sağlar. Bu nedenle benzin çok daha düşük sıcaklıklarda tutuşabilir ve hızlıca yanar. Motorin ise daha ağır ve uzun zincirli hidrokarbonlardan meydana gelir. Buharlaşma noktası daha yüksektir ve havayla karışması daha zordur. Bu yüzden motorinin tutuşma sıcaklığı benzine göre oldukça yüksektir ve kolayca alev almaz. Motorin genellikle sıkıştırmayla yüksek sıcaklıklara ulaştığında yanar. Bu da dizel motorların çalışma prensibine dayanır. Kısacası benzin ve motorin arasındaki bu yanıcılık farkı onların kimyasal yapılarından ve fiziksel özelliklerinden kaynaklanır.